Babi oyunda rüya görüyor.
말리는 벨벨벨 이젠 나는 바람 해줘 배터리 낭비하기는 싫어.
Alarm. Alarm çaldı. Sabah oldu. Aa, günaydın. Ha, arkadaşlar bugün var ya çok mutluyum. Çünkü Luna Park'ın açılışı var. Hemen üstümü giyip Luna Park'ın açılışına gitmem lazım. Luna Park açılıyor.
Li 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 li.
Oğlum çok mutluyum ya. Ne yapsam bilemedim. Annemi kaldırsam mı ki? Babamı kaldırsam mı ki? Ya da hiçbirini kaldırmayayım. Kendi kendime gideyim. Daha iyi. Ee, annem uyuyor burada. Annemin odası burası arkadaşlar. Şuradan gidelim. Şurada benim odam. Burası da bedroom. Bedroom'da ne yapılır? Tuvalet yapılır. Hemen girelim. Heyecanla tuvaletim geldi ya. Şöyle oturalım. Ee, <laughs> bakmazsanız iyi olur. <laughs> Anam. Ah. Ee, arkadaşlar her sabah tuvalet iyi gelir. Ondan sonra ne yapıyoruz? Hemen şuradan elimizi yıkıyoruz. Şöyle elimizi yıkayalım. Ah, foşur foşur iyice böyle sabunlayalım. Tertemiz olduk. Artık dışarı çıkıp birazcık hava alabiliriz değil mi arkadaşlar? Şöyle dışarı çıkayım. Güneşli hava. Bugün var ya Luna Park açılışı için mükemmel bir hava. Hemen böyle bir hava almak istiyorum. Ah, açalım şöyle. Ah be, tertemiz, tertemiz, tertemiz hava. Arkadaşlar bu temiz hava için lütfen videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ay, şu anda ne yapsam ki ya? Vallahi heyecanlandım. Ee, geri çıkmam lazım arkadaşlar. Şurada bir çöpe falan bakayım. Çöp var mı? Çöp varsa en azından onu dökelim. Annem kızar çünkü çöpümüz yokmuş. Ee, burada ne vardı? Burada hortumumuz var. Çiçekleri sulamaya gerek var mı? Şu anda sulamaya gerek yok. Ne yapayım? Havuza gireyim. Oğlum heyecandan ne yapacağımı şaşırdım ya. Daha iki üç saat var açılış arkadaşlar. Havuza gireyim. Of. Hey, buz gibiymiş. Oğlum bu suya niye girdim lan? Ben buz gibiymiş burası. Aa, ben Luna Park için bilet de almadım. Bilet alayım ya. Abi biletler falan biterse hiç bilet alamam. Biletçi abi, biletçi abi, biletin var mı? Luna Park'a girmek istiyorum. Selamlar, nasılsın abi? Ee, ben bugünkü açılış için Luna Park'a girmek istiyorum da bana bir tane bilet verir misin?
He, bilet istiyormuş. Bilet almak için boyunun uzun olması lazım. Geç bakayım şuraya. Boyunu ölçmem lazım.
Yani boyu ya, kocaman adamım, benim boyumu ne yapacaksın?
He, kocaman adammış. Şuna bak, küçücüksün oğlum. beş santim. beş santimlik adama hiç bilet veremem. Git boyunu uzat öyle gel.
Abicim ne diyorsun ya? Ben kaç gündür bu anı bekliyorum. Bir tane bilet vereceksin. Ne boyunu nasıl uzatayım ben boyumu durduk yere. Şuna bak ya, beş santim boyum olur arkadaşım ya. Bir bakayım bir. Ee, aa, hakikaten beş santimim ya. Oğlum çok küçüğüm ya. Ben boyumu nasıl uzatacağım ki? Bu Luna Park'a girmem lazım. Bu Luna Park'a girmek için boyumu uzatmam lazım. Abicim biletlerin hepsini satma. Hemen boyumu uzatıp geliyorum. Boyu uzatmak için ne yapılır ki ya? Arkadaşlar sağlıklı beslenmem lazım herhalde. Buzdolabımız nerede? Buzdolabına gidelim. Bir tane sağlıklı bir şey yiyelim. Bakalım uzayacak mı? Hemen şuradan ne aldık? Havuç aldık. Ee, havuçla havuç oğlum gözler için iyi gelmiyor muydu? Anam. Ne oldu lan? Oğlum boyum uzadı. Ha, arkadaşlar boyum uzadı. Oğlum bir tane havuçla boyu uzanır mı ya? <laughs> Arkadaşlar tamamdır. Şimdi artık biletimizi alabiliriz. Geliyorum geliyorum. Ee, selamlar abicim. Ee, ben boyumu uzattım da onun için gelmiştim. Biletimi alabilir miyim? Çok acil. İstiyorum çünkü Luna Park'a gitmek istiyorum.
He, tabi tabi boy uzamış, tabi tabi boy uzamış. Şuna bak, yedi santim, altı santim, yedi bile değil. Ee, sana bilet veremem kardeşim, hiç kusura bakma. Maalesef bilet için birazcık daha boyunu uzatman lazım.
Kardeş he, o bileti ver bana. Bak konuşmana sinir oluyorum zaten. Ben nereden uzatayım ya boyumu? Allah'ım taktı bana. Bilet versene lan, vallahi alır kaçarım ha biletimi. Ha, arkadaşlar biletimi vermiyor ya. Ben boyumu nasıl uzatayım, git boyunu uzat gel diyor ya. Tamam, başka bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Şimdi sağlıklı bir şeyler yediğimiz zaman boyumuz uzadığına göre artık daha fazla sağlıklı bir şey yemem lazım.
Ama ondan önce size bir tane soru soruyorum. Boyumuzun uzaması için ne yapmamız lazım? Herkes bildiklerini yorumlar kısmına yazsın arkadaşlar. Biz de bilmediklerimiz varsa yorumlardan öğrenelim. Şimdi gidelim boyumuzu uzatmak için bir şeyler yiyelim. Ee, kapımızı da kapatalım arkadaşlar. Soğuk girmesin. Havalar birazcık soğudu. Tamam, çok güzel. Ulan amca var ya, boyumu uzatıp geleceğim. Lan sana diyorum. Şşt, biletçi amca, boyumu uzatıp geleceğim. Senden o bileti alacağım. Bugün Luna Park'a gitmem lazım. Şimdi şuradan ne yesek ki arkadaşlar? Şöyle bakalım bir. Tamam, buzdolabına gidelim. Bakalım burada bir şeyler var mı? Bu neymiş? Aa, salatalık. O salatalık değil lan, jelibon bu. Oy. <laughs> Oğlum jelibon gibi bir şeydi. Uzadı lan boyum. Bayağı oldu ha. Oğlum çubuk adam gibi oldum. Şuna bak, oturuşa bak. Yere değiyorum şu anda. Bence bu boy bana çok olmadı ya. Kollarıma falan baksana. Arkadaşlar basketbolcu muyum ben ya? Alt üstü Luna Park'a gideceğim. Ama neyse, biletçi amca böyle istedi. Ben de boyumu uzattım. Artık bence biletimizi verir. Şu anda var ya on yedi santim falan oldum herhalde. Selamun aleyküm biletçi amca. Ha, boyuma bakar mısın bir? Ha. Seni bile geçtim. Bak seni bile geçtim. Onun için ne yapıyorsun? Bana güzelce biletimi veriyorsun. Ben de Luna Park açılışına gidiyorum.
He, tabii tabii hemen veririm. Bakalım bir boyuna. Olmamış gibi boy. sekiz santim. sekiz santimle giremezsin. Senin daha çok uzaman lazım.
Ya dayı sen benimle dalga mı geçiyorsun? O kadar şey yedim, sağlıklı şeyler yiyip boyumu uzattım ya. Geldim işte buraya, biletimi versene ne olur lan abi, biletimi ver. Vallahi var seni döverim. Bak aşağıdan bakıyorsun bana.
He he tabii tabii biletimi ver. Tabii hemen vereyim. Al sana bilet. Aa, ne oldu, alamadın mı?
Bak bir de benimle dalga geçiyor ya. Arkadaşlar hem bileti vermiyor hem de dalga geçiyor. O zaman ne yapayım? Gideyim birazcık spor yapayım arkadaşlar odamda. Spor yaparak vücudumu e, şekil verebilir miyim? Bence veririm. Şöyle kapımızı kapatalım, kimse görmesin. Çünkü saçma sapan hareketler yapıyorum. O zaman başlayalım. Şöyle birazcık anam belim acımış. Şöyle tamamdır. Hayda. <laughs> Oğlum çok güzel büyüdü bu sefer. Neredeyse kapıdan geçemeyeceğim. Artık daha bilet de vermezse onun ayıbı arkadaşlar. Şuna bak ya. Annem beni bu şekilde görse var ya çok korkar. Ee, anneme söylesem mi ki? Anne. E, neyse anneme söylemiyorum arkadaşlar. Annem beni böyle görse var ya çıldırır arkadaşlar. Kafayı yer, aşağı atlar. iki metre oldum neredeyse. iki metre oldum. Kapıyı kapatalım uyusun kadıncağız. Şuradan gidelim arkadaşlar. Biletçi. Biletçi dayı. Vallahi kapıdan geçemiyorum artık. Şu biletimi ver de gideyim ya. Ne olursun ya. Vallahi kapıdan geçemiyorum. Luna Park'a girmek için on beş santim oldum.
He tabii tabii kesin olmuşsundur. Bakayım bir boyuna. Aa, boyun nerede lan? Oğlum sen neredesin? Ee, dokuz buçuk santim olmuş. Ee, neyse ama e, kusura bakma bilet veremem. Senin bir on beş santim falan olman lazım. Git birazcık daha çalış gel.
Biletçi dayı gerçekten çok gıcıksın ya. Şu boya da bilet vermezsen artık yapacağın iş çok mantıklı değil bence. Bu Luna Park'a sadece devler mi gelecek ya? Cüceler giremez mi? Şuna bak, içeri bile giremiyorum boyumdan dolayı. Kaç santim olmuşum ya? Kendi kendime ölçeceğim vallahi, yeter artık. Şimdi başka bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Artık daha büyüye büyüye ne kadar yapacağım ben anlamıyorum ki. Around your house diyor. Ne yapmam lazım? Aa, dışarıdaki eşyaları toplamam lazım herhalde. Tamam, hemen garajımızdan çıkalım arkadaşlar. Burada bir tane arabamız var. Burada bir şey var mı toplanacak? Yok, ha tamam, dışarı koymuşlar. Bunları mı toplayacağız? Bakayım bir. Tamam, aldım bir tane. Ne yapmışlar? Bir tane de buraya koymuşlar. Tüm evin etrafına mı koydururuz?
Allah'ım var ya, beni koşturacaklar. Tamam, sorun değil arkadaşlar. Şöyle toplayalım.
Lay la lay la lay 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 la.
Bunların boyu uzamasına ne kadar etkisi var ki ya. Yürüyerek boy mu uzatılır arkadaşlar? Ama yapacak bir şey yok. Topluyoruz şurada. Bir tane daha var herhalde. Başına kadar gideceğiz arkadaşlar. Şunu da alalım. Çok güzel. Bir tane mi kaldı? Evet, bunu da aldığımız zaman boyumuz uzayacak mı? Evet, uzadı. Vallahi uzadı. Oğlum kapıdan yüksek oldum ya. Ben eve nasıl gireceğim şimdi? Lan dayı ver lan bilet. Vallahi eve meve giremeyeceğim ya. Şu boya da vermezsen artık daha hangi boya vereceğim? Şuna bak. Kolları bolları kendi kendine oynuyor. Amcam, abim, canım abim. Bak Luna Park biletini ver bana, tamam mı? Başka bir şey istemiyorum senden ya. Bak bakalım boyuma. Görüyor musun? Bak boyuma bakamıyorsun. Kafama bak, kafama. Nereye bakıyorsun? on iki santim mi? No mu? Neden vermiyorsun? Niçin vermiyorsun? Benim daha ne yapmam lazım ya? Yapabileceğim her şeyi yaptım. Şuna bak, yetmiş sekiz santim oldum. Hı hı. Biletçi dayı, sesim geliyor mu? Çok yukarıdayım şu anda. Sesim gelmiyor değil mi? Ama sen hala bilet vermiyorsun. Şuna bak, bilet yazısını oraya geldim ya. Bir de kendimi ölçeyim şöyle. E, dört beş santim falan kalmış. Şu çizgiye kadar gelmem lazım. Oğlum kendi yüzümü gösteremiyorum ki. <laughs> Dur yukarıdan bakayım. Arkadaşlar birazcık daha boyumu uzatmam lazım. Onun için ne yapalım? Hemen şimdi gidelim televizyonda. Abi kapıdan geçebileceğim mi bakayım bir. He, telefonla sipariş vermem lazım ama numarayı bilmiyorum. Onun için televizyonu açalım bir. Şöyle yavaşça geçelim. Ah kafam kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı oğlum. Kapıdan geçemiyorum ya. O kadar uzadı boyum. Şöyle televizyonumuzu açalım. Bakalım televizyonda neler varmış arkadaşlar. Burada ne diyor? Short people one'la ee, sipariş için diyor. Şu numarayı arayın diyor. Kapıdan geçemediğim için restorandan gelecekmiş. Tamam, okey arkadaşlar. Hemen bu numarayı arayalım. Numaramız otuz beş yetmiş dört. Demek ki restoran sipariş hattını buradan veriyoruz arkadaşlar. Tamam, hızlı bir şekilde verelim. Şuradan basalım telefonumuza. Hemen otuz beş yetmiş dört arayalım bakalım. Alo. Alo, sesim geliyor mu? Alo, ne oldu lan? Sesim gitmiyor. Oha. Oğlum telefonu arar aramaz sipariş getirmiş adamlar. Yuh. Hemen arayalım bakalım bunun içinde ne var. Bu ne lan? İçecek mi? Oo, ne oldu lan? İksir göndermişim. Arkadaşlar boyum şu anda var ya inanılmaz yüksek oldu. <laughs> Abi yürüyemiyorum artık ya. Bana bir tane bilet ver. Allah aşkına bilet ver. Boyum şu anda biletçi abinin dükkanının üstüne bile geçti arkadaşlar. Şu anda yukarıdan bakıyorum gördüğün gibi. Bu normal bir boy değil ya. Shaquille O'Neal gibi oldum. Basketçi olsam daha iyiydi. Biletçi amca artık biletimi ver ya. Bak boyuma. Hah geçtim, görüyor musun? Göremiyor ki hiçbir şey. Şuna bak, istediğim yere geldim. on beş santim olmuşum.
He, on beş santim olmuş. Neden bu kadar oldun ki? Ben zaten sana bileti verecektim. Şaka yapıyordum. Al bakalım bilet. İstediğin gibi oyna.
Şaka mı yapıyordun? Oğlum boşta yere mi boyumu uzattım? Ana bileti de verdi arkadaşlar. Good ending diyor. Sen artık Luna Park'a girebilirsin. Ya bari Luna Park görseli falan yapsaydınız, bir şey binseydim. Arkadaşlar güzel sonu bitirdik. Bakalım kötü son var mı? Onu denemek istiyorum.
Babi oyunda kötü rüya görürse.
O neydi lan, git lan. Allah. Oğlum nereye gideceğim ben? Şş, kanka. Kanka bir gider misin? Hoş. Hoş. Allah. Allah böyle. Oh, oğlum. Ben nereye gidiyorum? <laughs> Ben nereye gidiyorum? Oğlum ya. Manyak mısın? Arkamdan gelmiyor değil mi lan? Vallahi var ya. Sesler geliyor. Sesler geliyor arkadaşlar. Sesler geliyor. Sıkıştım. Bu ne lan? Allah şuradan çıkmam lazım. Şuradan. Allah geliyor, üstüme geliyor. Kapat.
Hayır. Hek, hek. Oğlum. Neydi lan o? Oğlum çok kötü rüya gördüm. Aa, tamam tamam. Ee, şey bugün ne yapıyordu? Luna Park açılıyordu. Tamam. Oyunda güzel son yapmıştık. Şimdi de kötü son yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen şuradan dolabımıza girelim. Bakalım elbiselerimizi değiştirebiliyoruz mu? Ee, değiştiremiyoruz. Şuradan çıktığımız zaman bir şey olacak mı arkadaşlar? Bakalım bir olmadı. Oğlum elbisemi değiştirseydim bari. Şimdi bir şeyler yapmam lazım arkadaşlar. Kötü son yapmak için pencereyi açabilirim. Tamam, bütün pencereleri açabilirim arkadaşlar. Şurada annem var. Annemi uyandırsam mı ki? Dur bir dakika. Annemin üstünde zıplayayım, uyandırayım. Anne kalkar mısın? Anneciğim. Oho. Anne kalkman lazım. Annem nasıl uyuyor ya? Şuna bak, dalmış gitmiş. Arkadaşlar annem de kalkmıyor. Saatlerde çalışmıyor. E burada kötü son yapmak için ne yapmak lazım? Bedroom'a gidelim. Suları falan açabiliriz arkadaşlar belki. Yok, burada bir şey yapabilir miyim ki? Bakayım bir açılıyor mu? Yok, bu açılmıyor arkadaşlar. E oğlum kötü son yapmak için hiçbir şey yok ki burada. Şuraya oturayım, televizyon izleyeyim. Televizyonda da bir şey yok. Televizyonda açılmıyor. Ee, bu normal böyle hep e, iyi şeyler yapılıyor herhalde arkadaşlar. Arabaya binebiliyoruz mu? Arabaya da binemiyoruz. E, kötü son yok ki bunda. Arkadaşlar sanırım bunda kötü son yok. Neyse en azından iyi sonu yaptık. Kendimizi de şöyle çöpe atarsak bence kötü son olmuş olur. Kapağı kapatabiliyor mu? Yok, o da kapanmıyor. O zaman yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Kötü son olmadığı için iyi sonu bitirdik. O da bence bizim için yeterli. Eğer bu videoyu çok sevdiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan yeni videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.